Dövün. Ama kafasını böyle yerden kaldıramayacaksınız. Senin bu sol bir yerden dövüş. Onu kurtardım, maçtan sonra göstereceğim. Yazın. Şöyle üstüne çek. Bak çıkar, yumruk gitmeyecek. Ne yapıyor? Arkadan.
on yıldır bu sporu yapıyorum. Evimizin yakınındaki spor salonuna annem habersiz bir şekilde yazdırdı ve bu şekilde başladım tekvandoya. Tekvandoya birinci sınıf, ilkokul birinci sınıfta başladım. on yıldır da kesintisiz bir şekilde yapıyorum. Haftanın üç günü müsabaka antrenmanımızı yapıyoruz. Diğer üç günde ağırlık kondisyon antrenmanımı yapıyorum. Tabii bu e, maçın yakınlık süresine göre zaman zaman değişebiliyor. Tekvando benim hayatımda düşünce tarzımı değiştirdi. Yaklaşım tarzlarımı çok değiştirdi yani. Emeklerimin karşılığını fazlasıyla alabiliyorum. Zihinsel olarak da yorulsam da sorun yok. Beyaz kuşakla başladım ve şu an siyah kuşak. İlk maçıma çıktığımda o zaman da çok çalışmıştım. Çok heyecanlıydım, aşırı heyecanlıydım. Ama bir yandan da mutluydum. Hayatımda ilk defa böyle bir organizasyona katılmıştım. Aşırı heyecanlı ve mutluydum. İlk maç tecrübelerimi il seçmelerinde yaşadım. İlk maçım olduğundan dolayı çok heyecanlıydım. Katıldığım Türkiye final müsabakalarında, uluslararası Avrupa yarı final, final derece maçlarında emeğimin karşılığını alabilir miyim korkusuydu. Ama bunu da maça çıka çıka bu korkuyu yendim. Bununla başa çıkmayı öğrendim. Bu madalya milli takım adına katıldığım on ikinci Uluslararası Türkiye Open'da kazandığım madalya. Milli takımla birlikte katılmış olduğum Avrupa Şampiyonası'nda kazandığım altın madalya. iki bin yirmi altı yılında yapılacak olan Dünya ve Avrupa Şampiyonalarında altın madalyayı almak için çalışmalarımıza hız kesmeden devam ediyoruz.
Bu yıla kadar e, ellinin üzerinde milli sporcumuz var. Ama e, bunların ilkini ve e, pik seviyesini iki bin yirmi beş yılında e, Evra Alıcı'yla beraber yaşadık. E, milli takım adına e, birçok turnuvaya katıldı. E, birçoğunda şampiyon olarak geri dönüş sağladı. Tabi bu süreçlerin hepsi e, zamanla olan şeyler. E, emek vererek, mücadele ederek, e, çok çalışarak, e, geri adım atmadan yapılan işler. E, müsabaka antrenmanları dışında haftada üç gün kondisyon antrenmanları yapıyorlar. E, ekibimiz var. E, antrenörlüğünü, e, müsabaka antrenörlüğünü ben yapıyorum. Sporcunun da e, bu konuda e, beslenmesine, dinlenmesine e, ciddi anlamda önem veriyoruz. Bir profesyonel ekibimiz var. Bu ekiple bu çalışmalarımızı yapıyoruz. Evra ortalama e, sekiz yıldır benim yanımda. E, ilk yıldızlarda, okul sporlarında, e, Türkiye şampiyonalarında yarışmaya başladı. Tabii belli bir süre, e, bu süre zarfı içerisinde tecrübeler elde ettik. Yıldızlar'da son senesinde Türkiye üçüncüsü oldu. Daha sonra gençlerde e, yine son senesinde e, Türkiye Türkiye finali oynadı. Türkiye ikincisi oldu. iki bin yirmi dört yılında Türkiye ikincisi olduktan sonra yapılan Balkan Şampiyonası'nda milli takım adına katılarak orada Balkan şampiyonu olmuştu. iki bin yirmi beş yılında ise e, Gençler Türkiye Şampiyonu, on ikinci Uluslararası e, Şampiyonu, Avrupa Kulüpler Şampiyonu oldu. E, Bulgaristan'da, Sırbistan'da yapılan e, organizasyonlarda ikincilikler, üçüncülükler elde ettik. Şuradan geleyim Mustafa. Evet. At. Çek. Çek. At. Son. At.